Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, gözümü çık gözümü çıkartayım. Gözlük taktım süs olarak. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ay. Çantamdakileri göstereceğim arkadaşlar. Bir de ağır bir de arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar devam edelim. Neyse. Burada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bu arada yorum da yazın. Hem yorumlar da çoğalsın. Yani yorum, siz de yorumlarla değerlendirirsiniz. Şimdi arkadaşlar bazı özel şeyler var. Ama e, yine de göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir tane benim yaptığım, ay benim kitaplığım kitabı var. Şöyle, kitap değil ama benim kitaplığım resimli yapıştırma. Evet, sadece bunu yapıştırdım arkadaşlar. Rosa yazıyor. Ay düşün. Şimdi arkadaşlar bir tane günlüğü var. Böyle. Bir tane takvim göstereceğim sadece. Bir dakika, boş sayfa göstereceğim. Şöyle çizgili arkadaşlar. Ay bir dakika düşüyorum. Şöyle çizgili arkadaşlar. Bir de böyle saç gibi yaptım ben de. Pinkom var bunda ama pinkomu göstermeyeceğim tabii ki de. Ay. Ay düşeceğim ya. Ama bu çok fazla uzağım ya. Heh. Ha, pardon. Böyle sıkmalı pıtı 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 popit gibi. Ama içine ne doldurdum arkadaşlar biliyor musunuz? Poşet. <laughs> Poşet doldurdum. Ya arkadaşlar böyle bir de kamera da yaptım. Ya e, şunları en son aklıma geldi arkadaşlar. Kam- kamerayla galeri. En son aklıma geldi onlar. O yüzden biraz şeyler. Kurşun kalem gibiler. Normalde bir de kurşun kalem. Bir de P K X'de oynadığım için P K X'de yaptım arkadaşlar. Oo, çok güzel sıkılıyor. iki dakikada, iki dakikada üç şey gösteren ben. Ay bu çok güzel. Ay bu çok güzel. Ay bu çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bir de serinlemek için böyle fazla serinletmiyor ama şu daha fazla. Nerede o be? Neyse.
Neyse. Arkadaşlar bir tane rose var. Göstereceğim. bir, iki, üç. Şöyle ay düşüyordum. Şöyle bir tane rose var. Ama yan mı çekiliyor? Ne yapılıyor? Anlamıyorum. Böyle mi yoksa böyle mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu arada yorumlar açık. Açık. Aşağıda. Azıcık aşağı inin. Ay bir dakika. Bir tane böyle şey var. Zeynep Deniz Yaman yazıyor. Ay. Burayı göstermeyeceğim. Bir dakika ya. Ha. Benim ay resmim arkadaşlar. Ben çizdim. Ay. Soyut resimlerim var aslında. Benim burada mı? Bir dakika bakacağım. Az iki dakika geçsin. Çok az oldu hem. Aa bu da çok iyiydi. Bakın bunu da ben yaptım. Satürn dairesi. Niye böyle yaptım ben şimdi? Aa bu çok iyi. Bir dakika. Heh. Ay pardon. Bakın böyle Türk. Ah, ayağımı incittim. Ya nerede ya? Soyut resmim burada mı yoksa burada değil mi? Değil. Kırdım. Kendimi kırdım dedim. Ha. Bir tane Blackpink'li e, ayrıcım var. Burada Rose. Bir dakika. E, Lisa Jennie. Blackpink'in yeri. Buna e, şey bizim e, şey şurada Blackpink in your area yazıyor ya. İşte orada şey e, bizim tablet ekranımız da öyle arkadaşlar. Blackpink in your area yazıyor. Böyle aynı şekil. Aslında iki tane almıştım. Bir tanesini arkadaşıma verdim. Ha bu da küçük. Oh, bu da serinletiyor. İkisini birden deneyeyim, çok güzel olur. Bu da küçük. Ay, heh. Ay düşüyordum. Neden düşüyorum? Ay nerede ya? Ha bu şey. Beş dakika mı? E. Arkadaşlar beş beş dakika sürmüş. yüz tane şey gösterdiğim halde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane göstermiş. Ve çantamda hala bir sürü şey var.
Arkadaşlar bununla şey e, tuzlukla yapılıyor arkadaşlar. Böyle benim kendim uydurduğum bir şey var. Böyle. Böyle kedi yapıyorsun. Bir de açıyorsun. I love you cat. Çok güzel yani, ben yaptım. Ya ben yaptım. İnanmıyorum. Ben böyle katlamışım onu, açtım onu. Bu ne? Bu ne be? Ha şey. Ya şöyle, şöyle bir şey çıktı da şöyle bir şey. Bu, bu ne dedim. Ama tabii ki de bu. Böyle telefon ama sıkılmıyor tabii. Ama e, şey. Şimdi mes- mesela ben şimdi kameraya kameraya giriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ay kamera. Kamera arkadaşlar. Ben şimdi sizi görüyorum. Siz de beni görüyorsunuz şu an. Ama bantı iyi yapıştıramadım ya. Ama fotoğraf mı çeksem, video mu çeksem anlamadım. Bu telefondan da çekiyorum şu an. Çekiyorum. Aslında çek. Ee, şu. Ha. Ay bunu iki tane götür. Bakın arkadaşlar. Tara. Arkadaşlar bir tane örgülü, iki tane örgülü hatta. Bir tanesi mavi, bir tanesi pembe. Böyle, diğeri böyle arkadaşlar. Garip yani. Ben bunları bazen ikisini birden takıyorum. Bir de takım olarak şöyle. Ay diğeri nerede? Ha. Takım olarak bunları da takıyorum. Böyle tam takım oluyor. Ay bir dakika göstereceğim. Bu pembe de çok güzel. Pembe de çok güzel bir şey var arkadaşlar. Ay çok tatlı, çok tatlı. Bir tane daha. Ha şu. Şöyle arkadaşlar şöyle bir tane ayıcık var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar e, bunda da deniz kabukları var. Çok güzel. Şöyle. Ay vampir gibi durdu şimdi. Hmm, bunda da bir tane ayıcık var arkadaşlar. Ama çok tatlı ya ayıcık. Bakın. Ay bir dakika görünüyor mu? Ay ben pardon şu. Bakın ayıcık. Ayıcık. Ay. Şimdi bu ama bunda da elmas gibi, elmas gibi bir şey var arkadaşlar. Camdan yapıldı bilmiyorum. Ay ikide bir şöyle şöyle oldum be. Şu, şu tarafa koyalım. Aa çok çok şey var. İki tane böyle. Başka var mı be? Ha yok.
İki tane böyle, bir tane çiçekli, bir tanesi böyle. Ha, bir tane daha var. Bunu annem bana aldı. Ay çok güzel ama ya. Ay hızlandırmış gibiyim şu an. Çok yavaş olmalıyım normalde. Ha. Bu da benim, bunlar da benim lip balmlarım. Bu oyuncak arkadaşlar. Böyle bakın. Bu bitmiş. Bitti. Şimdi yaptığımı biliyorsunuz. Arkadaşlar bunda hala var. Ama yani yarı kaldı yere. Kırdım galiba. Ay gitme ama sen de. Ay gitme deyince durdu. Arkadaşlar bir de bir dakika. Ha bir de ben oyuncaktan bilgisayar yapmıştım. Onu da böyle şey yaptım. beş dakikam kaldı. <laughs> Böyle şey yaptım. Bir de kalp. Bir dakika şöyle. Ha. Bir de arkadaşlar şöyle tavşan var. Şöyle böyle sıkılıyor. Bu da sıkılıyor. Bu da sıkılıyor arkadaşlar. C C krem yaptım. C C krem. Ay, ay, pıtı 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 diye sıkılıyor. Buradan da krom yaptım arkadaşlar. Pıtı pıtı diye arkadaş. Arkadaşlar sıkılıyor. Ay başka ne var ya? Bir dakika topluyorum arkadaş şu an. Ha, e, bunlardan var arkadaşlar. Bir dakika yeşil, tamam mı? Papatyalı. E, mor, pem, ay, pembe, e, mavi. Bir tane daha pembe var ama onu göstermeyeceğim. Bu da böyle ayçiçekli. Şu arkadaşlar şimdi ay ben niye buraya koydum? Niye? Bunları buraya koyacağım. Bir tane daha öyle gösterdiğim şey vardı. I love you, I love you. Böyle bu küçüğü arkadaşlar. Kareden oluyor bu arada. Kare zaten kendisi. Ee, iki tane de yüzüklerim var arkadaşlar. Küçük küçük. Küçük, çok küçük. Ay niye bağırdım daha demin ben? Ee, bir tane ay, kıskaçlı toka var arkadaşlar. Ça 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 ça. Ay, on iki dakika sürdü. O kadar şey gösterdim, on iki dakika mı sürdü yani?
Ha buradaymış. Ay ben iki saat arıyorum ya onu. Bir tane de böyle kırmızı yıldızlı tokam var. Arkadaşlar mavisi de var. E, sarısı da var. Sarı iki tane, kırmızı bir tane, e, mavi iki tane. <laughs> Kırmızıyı ben istedim. O yüzden bir tane aldım. Başka? Daha yoksa. Ay sinek. Bir tane küçük böyle. Çok küçük. Ya çok küçük ya. Böyle bir tırnak makası var. Küçük. Ay böyle şey var ya kare. Ay, ay bu çok ses çıkarıyor ama ya. Şuraya koyacağım. Başka bir şey. Bunlar da taşlar. Bir dakika taşlarımı göstereceğim arkadaşlar. Bir sürü. Ay. Oh ne güzel düştüler. Ay bir tane var orada. Daha yok. Heh. Arkadaşlar bu kız böyle taşlar. Ay çok güzel taş. Böyle böyle böyle. Da bir tane toka varmış ya. Bir tane toka var arkadaşlar. Ya, ama ben o tokalardan birini kullanıyorum. Zaten iki tane koymuştum. Şu an birini kullanıyorum. Birini. Bir tane böyle tokam var. Pembe. Oh. Ya şöyle yapmayı çok seviyorum. Bir de şöyle fırlatmayı. Yuh. Duvarın sonuna gitti. Yuh. Ay düşeceğim. Ay düşeceğim. Düştüm zaten. Ay neredesin? Turuncu sandım. Ay. Ay. Aa. Aa. Düşeceğim valla. Aa. La la. Arkadaşlar oraya gittim ve buradan geldim. Ay düşüyor. Daha başka bir şey yok arkadaşlar. Aa bir tane daha şey var. Arkadaşlar bunu da ben tokamdan kopardım. Ama toka kopmadı tabii. <laughs> Topanın e, neydi be? Tokanın kendisi kopmadı. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bitti. Diğerki videolarımda görüşürüz arkadaşlar. Ee, neydi be? Ha, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum da yazın yani değer, değerlendiririz, değerlendirirsiniz diye. Hoşçakalın. Ay bir dakika. Hoşçakalın.